Bugün doğrusal hareket grafiklerini inceleyeceğiz. Yani sabit hızlı hareketin grafiklerini inceleyeceğiz. Önce sabit hızlı hareket neydi? Ona bakalım arkadaşlar. Nasıl bir denklemle çözüyordum? X eşittir V T denklemiyle çözüyordum. Şöyle bir grafik gördüğümüz zaman bakın konum, zaman grafiği ve doğru çizmişler. Yani bakın şuradaki açı hiç değişmiyor. O zaman bu ne demektir? Sabit hızlı hareket diye söylenir ve bakın altına bir not yazmışız. Eğim bize neyi verirmiş? Hızı söylermiş. Yani buradaki açı bana hızı söylermiş. Hemen karşılaştırabiliriz aslında baktığınız zaman. Şuraya t dersem eğer, şuraya x dersem buradaki eğim demek tanjant demektir arkadaşlar. Tanjant da karşı bölü komşu demektir. Yani açının karşısı x, açının komşusu nedir? T'dir. Ve burada x eşittir V T olduğuna göre eğim bize neyi verdi? Hızı verdi. Tabi sabit hızlı hareket dediğim için bakın bu grafiğe bakalım. Hız zaman grafiği diye söylüyorum. Hız zaman grafiğinde sabit hızlı, yani hızı bakın hiç ne oluyor? Doğru boyunca hiç değişmiyor. V T grafiği altında kalan alan ise, yani buradaki alanı hesaplarsak biz eğer arkadaşlar ne olacaktır? Yer değiştirme, yani delta x'i verecektir diye söylüyoruz. O zaman grafiklerle ilgili ilk bilmemiz gereken şey nedir arkadaşlar? Konum zaman grafiğinde eğim hızı, hız zaman grafiğinde ise alan bize neyi verir arkadaşlar? Yer değiştirmeyi verir diye söylüyoruz. Evet, şimdi bir tane karşımızda bir konum zaman grafiği var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ne yapmış? Konum zamanımız değişmeye başlamış. Zaman ilerledikçe konumumuz ne yapmış? İlerlemeye başlamış. Yani artı yönde gitmiş demektir. Artı yönde nasıl gitmiş arkadaşlar? Bakın açı hiç değişmemiş. O zaman ne diyeceğiz? Sabit diye söyleyeceğiz. Burada ne yapmış arkadaşlar? Bakıyorum eksi tarafa doğru gitmiş. Yani eksi yönde gitmiş diye söyleyeceğim. Hızım burada ne olacaktır? Sabit diye söylemiş olacağım. Yan tarafta konum zaman grafiğim var. Bakın hiçbir şekilde konumum değişmiyor. Konumum değişmiyorsa böyle gördüğüm grafikler duruyor demektir. Yani durmuş demektir arkadaşlar. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bize ne söylemiş bakalım. Doğrusal bir yol üzerinde araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre nerede yön değiştirmiştir? Bakın aracımız şu an ne yapıyor? Duruyor.
Sonra ne yapmış? Araç pozitif yönde gidiyor. Sonra ne yapmış? Araç terse doğru dönmeye başlamış değil mi? Negatif yöne dönmeye başlamış. Yani nerede durmuş araç ve yön değiştirmiş? Tam burada. O zaman şöyle bir genelleme de yapabiliriz arkadaşlar. Eğer ki ben bir konum zaman grafiği veriyor isem, X T grafiği veriyor isem, tepe noktalarında yön değiştiririm. Yani bakın X T grafiğinde burada bir kere yön değiştirmişim, burada bir kere yön değiştirmişim ve burada bir kere ne yapmışım? Yön değiştirmişim. O zaman konum zaman grafiğinde tepe noktalarında ne olacaktır? Yön değiştirme olacaktır diye söylüyoruz. Evet, iki numaralı sorumuza bakalım. Ne söylüyor bize? Konum zaman grafiği verilen aracın şekildeki gibidir diyor. sıfır ve on beş saniye aralığında. Hemen yazalım. sıfır on beş saniye aralığı. Şöyle çekelim. sıfır on beş saniye aralığında V eşittir X bölü T, yani altmış bölü on beş değil mi? Ne yapar? dört yapar. Hareketim dört sabit hızla artı yönde. on beş ile yirmi arasına bakalım. V eşittir diyorum. Ne kadar zaman olmuş? altmış olmuş. Değil mi değişimi? Ne kadar zamanda yapmışım? beş saniyelik zamanda yapmışım. O zaman burası ne olacaktır? on iki sabit hızda ama hangi yönde? Eksi yönde diye söylüyorum. Hareket türlerini tanımladık, sabit hızlı olduğunu tanımladık ve aynı zamanda aracın hızlarını da ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. üç numaralı sorumuza bakalım. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan araçların konum zaman grafiği şekildeki gibidir. V K'nın V L'ye hızı nedir diye soruyor. Ne demiş? Gene aslında eğimleri bulun diye söylemiş. V K yazıyorum arkadaşlar. Burası kaç? altmış. Burası kaç? beş. altmış bölü beşten on iki. V L'ye bakıyorum. Burası kaç? kırk. T'si ne kadar? on. Oradan da ne gelecektir? dört gelecektir. Size bunların oranını sorduğuna göre on ikiyi dörde bölersek üç çıkacaktır diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar hız zaman grafikleriyle ilgilenelim. Şimdi e, hız zaman grafikleri bizim on birinci sınıfta göreceğimiz, burada da birazcık değineceğimiz ivme kavramını da içerir arkadaşlar. Önce şöyle düşünelim. Bakın hızımız ne yapıyor? Artıyor değil mi? O zaman biz buna ne diyeceğiz? Artı yönde hızlanan.
Bu ne yapıyor? Eksi yöne bakıyor değil mi arkadaşlar? O zaman bu ne olacaktır? Eksi yöne hızlanan. Bunlar neyi temsil ediyor benim için? Hızlanmayı temsil ediyor. Yavaşlamak nasıl olacaktı? Bakın yavaşlamak. Gördünüz mü? Ne yaptı? Hızımız azalıyor. Nerede azalıyor? Artı yönde yavaşlamış. Yavaşlıyorum. Burada ise belli bir hızdan ne yapacağım? Bu tarafa doğru geleceğim. Bu ise eksi yönde yavaşlamış. Buradaki artı ve eksi arkadaşlar şey değildir. Matematik artısı veya matematik eksisi değildir. Yön artısı ve yön eksisidir. Evet, ikinci şekle baktığımız zaman ise bunun da sabit hızlı olduğunu görebiliyoruz. Bu da sabit hızlı bir hareket. Artı yönde sabit hızlı hareket, eksi yönde sabit hızlı hareket diye söyleyebiliriz. Unutmadan şunu da söyleyelim arkadaşlar. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan neyi veriyordu bana? Yer değiştirmeyi veriyordu. Bir de ileride öğreneceğimiz bir bilgi var. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Yani eğim dediğim yer nerede var? Şurada var. Buradaki eğim ivmeyi verecektir. Evet, bana ne soruyor? dört numaralı soruda bakalım. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. sıfır on beş saniye arasında yer değiştirmesi. Neyi soruyor? Aldığı yolu, yani yer değiştirmesini soruyor. Yer değiştirmeyi bakmam için hız zamanda nereye bakmam lazımdı? Alana bakmam lazımdı. O zaman şunların tek tek alanlarını bakayım. Burası on. Bakın şu uzunluk on. Şurası da beş. O zaman buranın alanı ne olacaktır? elli olacaktır. Şurası bakın yirmi, değil mi? Şurası da beş. yirmi çarpı beşten buranın alanı ne olacaktır? yüz olacaktır. Burası beş, burası beş ne olacaktır? beş çarpı beşten yirmi beş olacaktır. Bu devamlı pozitif artı yön, yukarısı artıydı, aşağısı eksiydi. Devamlı pozitif yönde hareket ettiğine göre toplam yer değiştirmesi nedir diye sordukları zaman bize yüz yetmiş beş metredir diyebiliriz arkadaşlar. beş numaralı sorumuza geçelim. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Bana hız zaman grafiğini çizmemi istemişler. Hemen grafiğimi çizeyim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum burada açı hiç değişiyor mu? Hayır, hiç değişmiyor açı. otuz bölü ikiden o zaman ikinci saniyedeki hızım on beş olacaktır. Bakın on beş. Açı hiç değişmediği için sabit hızı. Sonra burası on, burası iki. Ne oldu?
Dördüncü saniyedeki hızım, bakın şurası on, şurası iki, beşe düştü değil mi? Hızım beşe düştü. Sabit hızlı olduğu için devamlı böyle çizeceğim. Son dört ile altıncı saniye arasında ise cismim ne yapıyor arkadaşlar? Duruyor, öyle değil mi? Cismim duruyorsa eğer ne olacaktır? Hiçbir şekilde hızım yok demektir. Onu da şu şekilde çizmemiz lazım. Yani grafiğimiz bu şekilde olacaktır. Şimdi iki araç birbirlerine doğru geliyorlarsa aralarındaki mesafe, yani birbirlerini geçmek için oluşturdukları D mesafesi bizim için arkadaşlar şu şekildedir. İki araç birbirlerine doğru geliyorlarsa hızlarını ne yaparım? Toplarım. V K artı V L çarpı T diye söylerim. Yani X eşittir V T. Bakın burunlarından da verebilirdi uzaklığı size. Şuraya da D diyebilirdi. Buraya D demesi bu araçların boylarını da işin içine almış demektir. Araçların boylarını da işin içine isterse almayabilirdi arkadaşlar. O zaman direkt D uzaklığımız şuraya düşerdi. Biz burada araçların boylarını da hesaba kattık. Araçlar aynı yöne doğru gidiyorsa eğer arkadaşlar, o zaman ne yapmamız lazım? Yine bakın araçların birbirlerini tamamen geçmesi için konuşuyoruz. Fakat burada araçların boylarını almazlarsa D dediğimiz mesafe buraya düşecektir. D eşittir aynı yöne gidiyorsak V K eksi V L çarpı T olacaktır. Birbirlerine göre geliyorlarsa yani hızlarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. Aynı yöne doğru gidiyorlarsa ne yapıyoruz? Hızlarını çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. Bakalım ne diyor? Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K ve L araçlarının şekildeki konumda sabit V K ve V L hızlarıyla geçiyor. Araçlar D doğrultusuna aynı anda ulaştıklarına göre, yani şuraya aynı anda ulaştıklarına göre X uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi bu araç X kadar mesafe alıyor. Alsın, X eşittir V çarpı T ile alıyor değil mi? yirmi çarpı T sürede. Bu araç ne kadar alıyor? yüz elli metre yol alıyor. Kaç hızlı alıyor? otuz hızlı alıyor. Çarpı gene T sürede. Zaten T'nin burasının beş saniye olduğunu görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. otuz çarpı beşten yüz elli olacaktır. O zaman T'miz ne kadarmış değeri? beşmiş. O halde X mesafesi ne kadar olacaktır? yüz metre olacaktır. Ve araçlar birbirleri arasında ne kadar var? iki yüz elli metre fark varmış diyebiliriz. Evet, bakalım şimdi doğrusal bir yolda hareket etmekte olan on metre boyundaki tır ile beş metre boyundaki kamyon şekildeki gibi hareket etmektedir. on metre boyundaki tır Ve beş metre boyundaki kamyon hareket etmektedir. Tır kamyonu kaç saniyede tamamen geçer? Tamamen geçebilmesi için arkadaşlar uzaklık olarak şurayı almamız lazım. O zaman şurası beş. Şurası da on. O zaman toplam mesafemiz ne kadardır? yüz kırk beş metredir. Şimdi yüz kırk beş metre olduğuna göre araçlar birbirlerine doğru geldikleri zaman ne yapıyordum arkadaşlar? Ben bu hızlarını topluyordum değil mi? yirmi artı otuz diye söylüyorum. Çarpı T diye söylüyorum. O zaman T burada ne gelecektir? yüz kırk beş bölü elli gelecektir. Sadeleştirirsek arkadaşlar iki virgül dokuz saniye olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, dokuz numaralı soruya bakalım. Birbirine paralel raylarda hareket etmekte olan K ve L trenleri şekildeki konumdan aynı anda geçip aynı anda tünele giriyorlar. Şimdi şekildeki konumdan aynı anda geçiyorlar ve aynı anda tünele giriyorlar. Bu x kadar yol alıyor, bu iki x kadar yol alıyor. O zaman bunun hızına iki V, bunun hızına ise V diyebiliriz. K ve L trenlerin lokomotifleri tünelin içinde yan yana geldiğinde arka uçları tünelin girişlerinde oluyormuş. Şimdi bunlar yan yana geldiklerinde, lokomotifler yan yana geldiklerinde arka ucu tam burada oluyor. Bunun da aynı şekilde arka ucu nerede oluyor? Tam burada oluyor. Yani bu Y kadar yol aldıysa bu da T kadar yol alıyormuş. O halde arkadaşlar bu T kadar sürede aldığı yol ne kadar? V çarpı T kadar almış oluyor. Yani X kadar yol almış oluyor. Çünkü V çarpı T'ye X dedik. Burada ise o zaman ne kadar alacaktır? iki x kadar yol alacaktır. Böylelikle tünelin uzunluğu da ortaya çıkmış oldu. Ne oldu? üç x oldu. Buna göre L treninin boyu, L treninin boyu tünelin boyuna oranı nedir diye söylüyor. L treninin boyunu zaten bakın bulmuş olmuştuk değil mi? iki x kadar L treninin boyu olmuş oldu. Ondan sonra tünelin boyu x burası, iki x de burası toplam üç x kadar oldu. O zaman L treninin boyu ne kadardı? iki x. Tünelin boyu ne kadardı? üç x. O zaman bunların oranları ne çıkacaktır arkadaşlar? iki bölü üç çıkacaktır diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar şu terimlere bakalım. Anlık hız, ortalama hız ve ortalama sürat. Anlık hız cismin belirli bir saniyedeki hızı demektir. Aynı anda anlık sürate de eşittir bu. Ortalama hız toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Ortalama sürat ise toplam alınan yol bölü toplam zaman. Daha önceki derslerde aslında hızla sürat arasındaki farkları da ne yapmıştık? Görmüştük değil mi arkadaşlar?
Şimdi beraber bakalım on numaralı sorumuza. Bir araç O merkezli üç yüz metre yarıçapındaki dairesel bir pist üzerinde K noktasından harekete başlayıp L noktasına yirmi saniyede geliyormuş. Buna göre aracın o, noktaları arasındaki ortalama hızı ve ortalama sürati nedir diye soruyor. Şimdi burası üç yüz metreymiş. Yarıçapı üç yüz metre. Bir kere biz bir çevresini bulalım. Ne kadarmış? iki pi r diyelim. iki çarpı üç çarpı üç yüz. Yani ne yapar? altı kere üç, on sekiz, bin sekiz yüz metre yapar. Tamamı ne kadarmış? bin sekiz yüz metreymiş arkadaşlar. O zaman K'dan L'ye ne kadar yapar? dokuz yüz metre yapar. Şimdi aldığı yol ve yer değiştirmesi lazım bize. Aldığı yol dokuz yüz metre. Yer değiştirmesi ne kadar? K'dan başlamış, L'de bitmiş. üç yüze üç yüzden ne olacaktır? altı yüz metre. Şimdi bana ne soruyor? Süratlerini soruyor. Ne kadar zamanda yapmışım? yirmi saniyede yapmışım. Ortalama sürati dokuz yüz bölü yirmi. O da ne yapacaktır? kırk beş. Ortalama hızı altı yüz bölü yirmi. O da ne yapacaktır arkadaşlar? otuz yapacaktır diyoruz. on bir numaralı sorumuza bakalım. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan aracın hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre ortalama hızı nedir? Arkadaşlar buranın alanı nedir? Burası iki V, burası T. O zaman buranın alanı iki V T. Burası V, burası T. O zaman buranın alanı V T. Burasına bakıyorum iki V, burası T. iki V T. Ortalama hızı sorulduğuna göre toplam yer değiştirme iki V, V daha üç V. iki V daha beş V T. Ne kadar zamanda yapmışım arkadaşlar ben bu iş, şeyi? üç T'lik bir zamanda yapmışım. Sadeleştirdiğinizde ne olacaktır? beş bölü üç V olacaktır ortalama hızımız. on iki numaralı sorumuza geçelim arkadaşlar. Bana ne diyor? Ortalama sürati, yani toplam yol, alınan yol bölü toplam zaman. Şimdi bakıyorum eksi yirmiden yirmi, kırka, eksi kırka gitmişim. Burada yirmi metre yol almışım. Sonra kırktan seksene gitmişim. Burada da yüz yirmi metre yol almışım. Ve daha sonra seksenden altmışa gelmişim. Burada da yirmi metre yol almışım. Yani arkadaşlar toplam alınan yolum yirmi, yüz yirmi daha ne yapar? yüz kırk, yirmi daha yüz altmış yapar.
yüz altmış. Bana ne söylüyordu? Sürat V eşittir yüz altmış bölü kaç demem lazım arkadaşlar? yirmi saniyede yapmışım bunu. yirmi saniyede yapmışım. O zaman ben bunu sadeleştirdiğim zaman ne gelecektir? sekiz metre bölü saniye olarak gelecektir arkadaşlar. Evet, on üç numaralı sorumuza bakalım. Doğrusal bir yolda t eşittir sıfır anında harekete başlayan araç T anında L noktasına ulaştıktan sonra geri dönerek iki T anında K noktasına, yani şunu söylemeye çalışıyor. T anında L'ye, buradan buraya T anında. Sonra geri dönerek iki T anında buraya geliyor. Sonra K noktasından geçip üç T anında, yani bir T daha geçmiş oluyor ve M noktasına geliyor. Her bir uzaklığı eşit şeyle geçiyor, değil mi? Önce ne yaptı? Artı X'e gitti. Sonra başladığı noktaya geri geldi. Sonra ters tarafa gitti. Konum zaman grafiği olarak doğru sabit hızlı hareket. Önce pozitif yönde gitti. Sonra ne yaptı arkadaşlar? Hızını negatif yöne çevirdi. Çünkü ters döndü. Bu da doğru olacaktır. Bu ise böyle bir şey yok, değil mi? üç numara yanlış olacaktır. Ne oldu? bir ve iki olarak karşımıza çıkmış oldu.